Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte adeta bir emlak dedektifi gibi çalışıp gerçek bir vaka analizini masaya yatıracağız. Karşımızda duran şey gerçekten kaçırılmayacak bir fırsat mı yoksa dikkatli olmazsak düşebileceğimiz bir tuzak mı? Gelin hep birlikte bu bulmacayı çözelim. Şöyle bir düşünün, emlak sitelerinde gezerken karşınıza böyle bir ilan çıkıyor. Eski bir bina ama konumu güzel, fiyatı da üç buçuk milyon liranın üzerinde. Aklınıza gelen ilk soru ne olur? Bu paraya değer mi? İşte biz de tam olarak bu sorunun peşine düşeceğiz. Acaba gözden kaçırdığımız bir şeyler mi var? Hikayemiz Eskişehir'in Akarbaşı mahallesinde başlıyor. Aynı binada neredeyse tıpatıp aynı özelliklere sahip iki daire satışa çıkmış. İşte bu iki ilan bizim de kafamızı karıştıran ve bu analizi yapmamıza neden olan o büyük soru işaretini yaratıyor. Peki, bir mülkü analiz ederken ilk yapmamız gereken şey nedir? Elbette. Fiyatı bir kenara bırakıp önce malın kendisine, yani binanın kendisine odaklanmak. Gelin şu binanın bir röntgenini çekelim. Nedir, ne değildir bir bakalım. Ve işte ilk önemli bilgi. Bina bin dokuz yüz seksenlerde yapılmış. Yani neredeyse kırk yaşını devirmiş. Artık yaşını başına almış diyebiliriz. Peki bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Kentsel dönüşüm kapıda. Bu bina ya büyük bir renovasyondan geçecek ya da büyük ihtimalle yıkılıp yeniden yapılacak. Bu detayı aklımızın bir köşesine yazalım çünkü ileride çok işimize yarayacak. Binada toplam yirmi daire bulunuyor. Her katta dört daireden beş katlı bir yapı. Bu rakam neden kritik? Çünkü olası bir kentsel dönüşümde tüm masraflar ve ortaya çıkacak yeni daireler işte bu yirmi kişi arasında paylaşılacak. Yani oyunda yirmi paydaş var. Şimdi birazcık teknik ama çok önemli bir detaya giriyoruz. Bina toplamda bin beş yüz seksen dört metrekarelik bir arsanın üzerine kurulmuş ve zeminde kapladığı alan, yani ayak izi yaklaşık dört yüz seksen metrekare. Lütfen bu rakamı aklınızda tutun. Çünkü az sonra imar kurallarıyla karşılaştırdığımızda işin rengi tamamen değişecek. Şöyle bir binanın karnesini hızlıca bakalım. Asansörlü olması, merkezi sistem doğalgazlı olması güzel artılar. Ama kendine ait bir otoparkının olmaması özellikle günümüzde büyük bir eksi. Bir de şu kargir apartman tanımı var. Bu binanın eski usul taşıyıcı duvarlarla yapıldığını gösteriyor. Yani günümüzün betonarme teknolojisinden farklı. Şimdi analizimizin en can alıcı noktasına geliyoruz. Görünmez kurallar. Yani bir mülkün gerçek değerini belirleyen, çoğu zaman gözle görmediğimiz, tapuda ve belediye kayıtlarında gizli olan o sihirli rakamlar. İmar durumu. Karşımıza çıkan ilk terim K A K S ya da daha çok bilinen adıyla emsal. Peki nedir bu? Aslında çok basit. Belediyenin size bu arsaya toplamda en fazla şu kadar metrekare inşaat yapabilirsin dediği rakamdır.
Bizim arsamız için bu rakam yaklaşık iki bin üç yüz yetmiş yedi metrekare. Gelelim ikinci kurala, taks. Bu da yeni yapılacak binanın arsaya en fazla ne kadar yayılabileceğini, yani tabanının ne kadar büyük olabileceğini belirler. Hesaplamaya göre yeni binanın tabanı dört yüz yetmiş beş metrekareyi geçemez. E peki, hatırlıyor musunuz mevcut binanın tabanı ne kadardı? İşte şimdi zurnanın zırt dediği yere geliyoruz. Ve işte soruşturmamızın en bomba sonucu. Mevcut binanın taban alanı yeni imar kurallarına göre izin verilenden daha büyük. Bunun Türkçesini biliyor musunuz? Şu demek. Bu bina yıkıldığı anda yerine yapılacak olan yeni bina eskisinden daha küçük bir alana oturmak zorunda kalacak. Bu da büyük ihtimalle yeni dairelerin eskisinden daha küçük olacağı anlamına geliyor. İşte bu bilgi bütün denklemi değiştiriyor. Tamam, binanın röntgenini çektik. Gizli imar kurallarını öğrendik. Artık daha bilinçliyiz. Şimdi dönelim bizi en başta bu maceraya sürükleyen o iki ilana. Bakalım piyasa ne diyor? Bakın tablo ortada. Daireler neredeyse ikiz gibi. Alanları aynı, yaşları aynı, katları birbirine yakın ama istenen fiyatlar üç milyon altı yüz bin ile üç milyon sekiz yüz bin lira arasında. Bu yaşlı bir bina için bu fiyatlar ilk bakışta gerçekten yüksek görünüyor değil mi? O zaman bu fiyatların arkasında yatan mantık ne olabilir? İşte çoğu yatırımcının atladığı nokta tam da burası. Eski bir mülk alırken sadece bugünkü etiket fiyatına bakmak yetmez. Bir de gelecekteki görünmez maliyeti hesaba katmak lazım. Yani kentsel dönüşüm maliyetini. Gelin bu daireye sahip olmanın size gerçekte kaça mal olacağını hesaplayalım. Hesap aslında çok basit. Diyelim ki pazarlıkla bu dairelerden birini üç buçuk milyon liraya aldınız. Bu cebinizden çıkan ilk para. Birkaç yıl sonra bina kentsel dönüşüme girdi. Müteahhit de dairenizi yeniden yapmak için sizden kabaca bir daire parası daha istedi. Yani bir üç buçuk milyon lira daha. Toplamda ne yaptı? yedi milyon lira. İşte sizin bu arsada sıfır bir daireye sahip olmanızın toplam maliyeti bu. Geldik en heyecanlı kısma. Peki bu yedi milyon liralık yatırım mantıklı mı, değil mi? Bunu anlamanın tek bir yolu var. Bugün aynı mahallede anahtar teslim sıfır bir dairenin piyasa değeri ne kadar? Haydi gerçeklerle yüzleşelim. Bölgedeki güncel ilanlara ve piyasa verilerine baktığımızda benzer özelliklerde sıfır bir dairenin metrekare fiyatının elli yedi bin lira civarında olduğunu görüyoruz. Bizim dairemiz de yaklaşık yüz yirmi metrekare olduğuna göre küçük bir hesapla piyasa değerinin altı milyon sekiz yüz bin yani kabaca yedi milyon lira olduğunu söyleyebiliriz. Ve işte o meşhur aha anı. Bakın tabloya. Sol tarafta sizin onca bekleme süresi, risk ve inşaat stresi sonrası cebinizden çıkan toplam para var, yedi milyon lira. Sağ tarafta ise bugün gidip hemen taşınabileceğiniz sıfır bir dairenin fiyatı var. O da yedi milyon lira. Sonuç kafa kafaya. Sonuç olarak bu analiz bize ne gösterdi? Bu daireler birer tuzak değil ama abartıldığı gibi bir fırsat da sayılmaz. Aslında bu durum sıfır bir daireyi iki taksitte almaya benziyor. İlk taksiti bugün evi alırken ödüyorsunuz, ikinci büyük taksiti de bina yeniden yapılırken müteahhite.
Peki, bunca zahmete, riske ve beklemeye değer mi? İşte o sorunun cevabı tamamen size kalmış.